Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Kardeşler, insanlar bizleri görünce ve hal ve hareketlerimize bakınca acaba şu rivayetteki gibi bu yüzün sahibi asla yalancı olamaz diyebiliyorlar mı? Önceleri Yahudilerin bilginlerinden olan, sonraları ise müminlerin hayırlılarından sayılan Abdullah bin Selam radıyallahu anh bakın ne diyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'yi şereflendirdiği gün insanlar Allah'ın elçisi geldi, Allah'ın elçisi geldi diye ona doğru koşarak gidiyordu. Onu görmek için ben de halkın arasına katıldım. Resulullah aleyhisselamın yüzünü görür görmez o yüzün sahibinin yalan söylemeyeceğini anladım ve iman ettim. Subhanallah. Kardeşler, etrafımızda davet götürdüğümüz insanlar eğer sözlerimize, vaatlerimize, amellerimize bu denli güven gözüyle bakamıyorlarsa kimse kusura bakmasın ama o zaman davetimizin başarıya ulaşmasını beklemek aldanmışlık olur. İnsanlar bizi ilk gördüğünde bu yüzün sahibi asla yalancı olamaz demediği sürece davetimiz neticeye ermeyecek, tebliğimizde başarı sağlayamayacağız. Ne mutlu her haliyle insanlara güven verebilen müminlere. Velhamdülillahi Rabbil alemin.